Tabii o aldığın ayakkabılar hem pahalıdı. İndirime girdi, yine aldın sen. Güzeldi. Selam arkadaşlar. Kanalımıza ve merdiven dairemize hoş geldiniz. Biz nereye gidiyoruz yine? Çarşılara gidiyoruz oğlumdan beraber, Tarık'ımdan beraber. Hadi bakalım beraberce gidelim. Beraberce dönelim. Haydi bakalım. Tarık'ımdan beraber gidiyoruz. Haydi bakalım. Taksiyi bekliyoruz yine. Ay kedi de arabanın üstüne yatmış. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız şu ayakkabılarımı giyemeden çıktım. Çiko'nun mamasını unutuyordum. Mama vermemiştik daha ona. Anca verilecekti. Onları verdim. Ay ay dur. Ay. Heh. Giydim ga. Giydim giydim. Taksiyi bekliyoruz şimdi. Gelse hemen çıkacağız arkadaşlar. Çok yağmur yağdı. Öyle bir yağmur yağdı ki anlatamam size. Naneler nasıl güzel olmuş böyle. Ay coşmuş coşmuş naneler. Gördünüz mü? Evimizin önünde. Buradaki yöneticilerimiz ekiyor onu.
Şey verecek yani verebilir miyim?
Olur anne. Olur.
Ne kadar o?
Tarık şimdi kapıyı çaldı alt katı. Şey var, yönetici paramız vardı. Bir de bir iki aylık fazla verecek.
Yönetici parası varmış.
Yapıyor şimdi.
Taksi geldi herhalde.
Geldi geldi anneciğim. Hadi sen öde. Geldik arkadaşlar şöyle.
Ya anne çıkmayacak senin ama ha.
Gel gel burada. Şöyle eczaneme geldim arkadaşlar. Alınacaklar vardı. Onları aldım. Yine biz tarafımıza geldik arkadaşlar. Gel anneciğim.
Ya anne seni takip etmez mi?
Şöyle. Gel anneciğim.
Ben girmem bak.
Arkadaşlar böyle bir şey yok. Deniz bugün çıldırıyor. Size de göstereceğim bayağı bir. Hem bir de var ya, hava bugün çok başka. Yani Allah'ım korusun ama deprem havası. Geçen de böyle oldu. Allah, çok korkuyorum ben. Emin olsun çok korkuyorum. Allah'ım korkutma. Cemil cümlesinden beraber hepimizi koru. Havanın değişikliğine bak. Tarık bile diyor anne bu havanın bak şöyle. Görüyor musunuz? Çok değişik renklere girdi hava. Bir de deniz çok başka bugün. Allah'ım sen koru bizleri. Rabbim sen koru. Cemi cümlesinden beraber sen koru bizleri Allah'ım. Sen koru. Şuna bak.
Çok, çok coşuyor deniz bugün, çok. Deli coşkunluk var denizde bugün. Böyle olmuyor o kadar. Dün gördünüz ya, çarşaf gibiydi. Hadi. Çay içeceğiz oğlumla beraber. Zarafta işimizi bitirdik. Çay içeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra ben eve gideceğim. Onun arkadaşları gelecekmiş. Daha benim evimde de işim bitmedi fazla. Onun arkadaşları gelecekmiş. Ben eve gideceğim oğlum. Sen kaldın değil mi? Hadi görüşürüz birazdan arkadaşlar. Evime şimdi geldim arkadaşlar. Şimdi girdim, hemen kameraya taktım sizi. Yani tripoda taktım, kameraya taktım. <laughs> İşte anlayın, yoruldum yoruldum. Koştur koştur yoruldum, bir su içeyim. Ondan sonra devam. Bir su içeyim. Hemen çıkarıyorum üstümü arkadaşlar. Hadi bakalım. İki günden beri Tarık oğlumla beraber koşturmacı yaşıyoruz. Havada o kadar şey ki güzel ama bulut, böyle bulutlu yani. Ondan sonra gittik arkadaşlar. Bugün altıncıyı da yaptık çok şükür. İkili böyle yaptık. İki de böyle yaptık. Dört, dört. Şu da çift böyle çıkmış bir de. Çok hoşuma gitti ama iki tane bir yerde. Ben cebimde taşıyamam arkadaşlar. Ben unuturum, koyarım bir kenara, bulamam. Benim öyle nereden nereden paralarım çıkıyor. <laughs> İki tarafa koyamam. Benim elimde kolumda olacak bir şey yaparsam bile yani. Kenara koyamıyorum yani. Ha, iki tane, üç tane de olsa böyle küçük küçük yapıyoruz. Tabii ki sizin de katkınız var bunun içinde. Ben kendi şeyimi de koydum. YouTube'dan kazandığımı da koydum. Böyle bu 6 tanenin içinde sizin de katkınız var. Size de çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum hepinize. Şimdi arkadaşlar gelirken oğlum dedi ki hiç yemek yapmaya uğraşma dedi. Onu çarşıda bıraktım. Çarşıda arkadaşları geldi Edremit'ten. İki tane arkadaşı geldi. Beraber dışarıda yemek yiyecekler. Ondan sonra ben de gelirken böyle küçük bir alışveriş yaptım yine. Çok fazla da değil. Dedi ki anneciğim dedi hiç yemek yapmaya uğraşma. Vardı mı çayını demle. Bir de giderken mutfağımı mis gibi yapmıştım böyle gördüğünüz gibi. Evimi de toparlamıştım. Hiçbir işim yok yani. Hemen bir kahvemi bir çayımı alıp oturacaktım yani. Bir de yemek yapmaya uğraşma dedi. Çünkü akşam ezanı orada biz otururken çay içerken oldu. Evet. Neyse. Oğlumu orada bıraktım. Dikkat et çocuğum kendine dedim. Yağmurda mağmurda gezinme hiç dedim. Arkadaşın arabası var zaten. Arabasından geldi. Şimdi onunla da bir gezinti yapacak. Bir önce yemek yiyecekler. Öyle söyledi oğlum bana. Anne dedi biz yemeği burada yiyeceğiz. Siz de evde böyle dedi yiyin dedi. Tamam dedim. Şöyle bana kızarmış bir tavuk aldı arkadaşlar. Hemen çıkarayım şöyle. Tabak getireyim de tabağa koyayım. Şuradan alayım dur. Oy, oy.
Kızarmış bir tavuk aldı annesine. Dedi ki hiç yemek yapma uğraşma. Çok düşünceli be. Aynı. Kocam da öyle, çocuklarım da öyle, hepsi öyle. Şöyle bir tane kızarmış tavuk. Arkadaşlar şöyle koyalım. Hı. Yanında közlenmiş patatesler. Şöyle onları da yanına koyalım. Soğan. Bu soğanmış. Bu da patates. Soğandan patates çok lezzetli oluyor bunun yanında. Şöyle. Çocukcağızım bize bunları yaptırdı orada. Beraber yaptırdık. Ödemesini yaptık. Hemen benim arkamdan geldi. Bu daha tavuk pişmemişmiş arkadaşlar. Soğumasın. Şöyle koyayım, hemen yiyeceğiz. Yanında da yarın kahvaltıda da yeriz diyerekten lavaş aldım. Şöyle lavaşları çok güzel oranın. Büyük büyük hem kalın bir de. Yemek şey ekmek yemeyiz şimdi biz. Bunu yiyeceğiz yani. Böyle lavaş aldım. Heh. Biber, acı biberi de yanında. Şunu da koyalım. Biz yeriz şimdi onu. O iki, üç tane koymuş. Bu acı biber çok lezzetli oluyor. Bir de baharatını da koyayım. İki tane de baharat koymuş. Heh. Hemen yanına bunun kola bir şeyler çıkarıp. Burada da şey doldu kaldı. Geçen Emine var. Valla şey ne onun adı? Peçete. Doldu kaldı valla. El silme mendili yani ıslak mendil. Hemen şöyle. Aa, bu neymiş böyle diyecektim şey üstünün şeyi. Bu kışlık kavun bunlar arkadaşlar. Bir tane kavun aldım. Manava yani hemen şey yaptım. Manavda güzel ekmek oluyor çünkü. Bu da oranın İvrindi ekmeği arkadaşlar. Ya zaten yazıyor uçarlar dedin mi İvrindi ekmek. Keşke bir tane daha alsa. Hep keşkelerle kalıyorum. Çok güzel çünkü görünüşü, yemesi de güzel olacak. Peynirle çok severim. Şöyle evimizde bulunsun dedim. Geçen seneden vardı, o şişeleri boşalttım arkadaşlar. Çoluğun çocuğun boğazı bilmem neyi böyle şey oldu mu dedim. Hani yine böyle arada bir içerler dedim. Dün akşam çünkü eşim istedi. Bunda hepsi var arkadaşlar içinde. Güzelce yaparım dedim. Aha ne aldın Hatice? <laughs> Mısırını dün alamadım ya ama bu sapsarı değil. Bunun rengini şey tutmadım fazla. Bu birazcık açık un gibi görüyorsunuz ama mısır unu diye verdi bana. Bilmiyorum, göreceğiz bakalım. Böyle 2,5 kiloyu geçik mısır unu aldım. Çık çık o. Çık o çık delirme. Muz dün eşim 2 kilo muz getirmiş. Burada daha yani dolaba koymuşmuş. Çocuklar helal hepimiz üstünden birer ikişer tane yedik. Daha muzumuz var. Muz almadım arkadaşlar. Özellikle almadım. Zebilciyi sevmiyorum dedim. Evde marulum vardı. Az marul var. Şöyle güzel gördüm. Çıtır çıtır gördüm. Bir tane daha aldım. Niye? Mercimek köftesi yapmak için. Şöyle ayvalar aldım. Çok güzel.
Lezzeti güzel olduğunu hissediyorum. Az aldığıma da pişman oldum sonra. Acele ettim ama taksiye bindim, artık eve geliyorum. Oğlum beni pindirdi. Anneciğim ben seni pindireyim, göndereyim, ondan sonra ben gider otururum arkadaşlar. Anne tamam dedim. Beni pindirdi etti. Ondan sonra ben şey yaptım arkadaşlar. İndim taksiye, durur beklerim. Çünkü her zaman bindiğimiz taksi. Ben hiç değişik bilmem. Korkarım öyle değişik taksiye bilmem. Aynı taksicilerimiz hep bizim oradaki. Ondan sonra indim orada, taksici beni bir 10 dakika bekledi valla. Aldım bunları, yeniden geri bindim geldim. Şöyle taze fasulye aldım. Arkadaşlar çok beğendim çünkü. 160 liramış kilosu. Ne kadar çok pahalı dedim. Şöyle 1,5 kilo mandalina aldım arkadaşlar. Şöyle portakal aldım bayağı bir. Güzel. Oranın o manavın malzemesi çok güzel. Çok güzel bu sebzesi, her şeyi. Şöyle bir de arkadaşlar şey aldım. Cennet hurması aldım. Ben çok seviyorum. Çocuklarım da çok, çok seviyor. Şunu da geçen marketten almışım. Daha da olacak da yiyeceğiz bakalım. 3 tane vardı içinde. Yelda anam biz onu yuttuk. Değil mi Yelda? <laughs> Biz onu yedik kızımla beraber. Ondan sonra bunu da, bu hepsi olgun bunun. Çocuklar da yesin hepsi beraber diyerekten böyle aldım arkadaşlar. Şimdi ben ne yapıyorum? Hemen masamı hazırlayayım. Çocuk Tarık yok zaten. Şamil, Yelda üçümüz beraber yiyeceğiz şimdi. Allah herkese alma gücü versin arkadaşlar. Kimseyi kimsenin sofrasına muhtaç etmesin. Bu küçük bir video oldu. Belki de öbürkü videonun arkasına eklerim bunu. Bir şeyler yaparım yani. Böyle yani arkadaşlar, gezdik dolaştık oğlumdan. Alacaklarımızı aldık. Çok şükür Allah herkese alma gücü versin. Kimseyi kimsenin sofrasına muhtaç etmesin. Her zaman ettim dua bu. Bunu da söylüyorum. Bugün Elif Berberoğlu bizim arkadaşımız canlı yapmış herhalde. Vallahi ne konuştuğunu da bilmiyorum, ne ettiğini de bilmiyorum. Birisi gelmiş benim videomun altına, kız Hatice şeyle beraber şeyle küs müsünüz, Elif'le küs müsünüz diyerekten söylüyor. Hayır hiç de küs değiliz diye yazdım yani, öyle bir şey yok dedim yani. Sen kimden duydun öyle, nereden uydu bugüne, nereden geldi bu iftira dedim. Ondan sonra bilmiyorum ne konuştu, ne etti, ne var, ne yok onu da bilmiyorum. Bakacağız, göreceğiz bakalım. Daha izlemedim yani Elifciğimi. Buradan da öpüyorum onu. Küslüğümüz müslüğümüz yok arkadaşlar. Arka WhatsApp üzerinden grubumuz bile var arkadaşlarımızla. Bugün sabah da selamlaştık yani. Grupta herkes birbirine günaydın bilmem ne selamlaştık hepimiz. Hiçbir sorun yok yani benim bildiğim kadarıyla. Sorun yok. Hiç kimse tasa etmesin. Hiç küslüğümüz müslüğümüz yok. Öyle bir sorunumuz bir şeyimiz olsa biz Elif'le arkadan WhatsApp üzerinden konuşarak halledebiliyoruz. Hiç kimse bilmem neyine kına yakmaya kalkmasın. Anladınız mı? Anca kendinize yakarsınız onu.
Heh. Hiç kına parası falan harcamayın. Ne kadar terbiyesizsiniz ya. İnsanları böyle birbirine girsin diye göt gözle bakıyorsunuz. Gelip de oraya onu yazmışım. Bak silmedim, orada duruyor da. Kız Elif'le yine mi küstün? Hayır küsmedik. Yok öyle bir şey. Kim diyor onu ya? Hiç öyle bir sorunumuz yok yani. Anladınız mı? Boş verin. Ben kimsenin kötü olmak istemiyorum. Bana laf söyleyene laf söylüyorum sadece. Ben kalkıp da ekstradan bir şey çıkarıp da kimseye laf söylemiyorum yani. Anladınız mı? Benim kimsenin sorunum yok. Herkes yerinde sağ olsun. Herkes ne yaparsa yapsın beni ilgilendirmiyor. Ben zarar gelecek insanları biliyorum. Bundan sonra da benden ırak, cehenneme direkt olsunlar. Benimle hiç ilgileri olmayan insanlar artık bundan sonra. İzlemiyorum bile artık. İzlemiyorum. Bak yemin olsun izlemiyorum. Yani izlemek de istemiyorum artık. Bu kadarı insanoğluna çok fazla. Çok iftira geldi. Yani içine sindiremeyeceğin çok iftiralar geldi. Hiç aslı astarı olmayan iftiralar geldi bana. Allah bilsin, Rabbim bilsin, Allah'ım cezalarını versin inşallah bir an önce. Rabbim bir dert versin benimle uğraşana, bana iftira atanlara. 2-3 kanal var şu anda. Bana iftira 3 kanal var. Bana iftira atanlar, Rabbim öyle bir ceza versin ki, öyle bir şey versin ki, bir dert versin ki beni konuşmak bile akıllarına gelmesin. Ha, kimisi yoluk der, kimisi soytarı der, kimisi bilmem ne der. Hepsini ben size iade ediyorum. Hepsi sizde var bildiğim kadarıyla. Biz sizden öğrendik onları. Sizsiniz çünkü onlar. Fırıldak der, bilmem ne der. Allah'ım bilsin, Rabbim bilsin inşallah. Allah'ım var ya, sizin gibilerini bizlerin karşısına çıkarmasın. Benim karşıma güzel kalpli insanlar çıksın. Neyin ne olduğunu anlayan, iftira atmayan insanlar çıksın. 4-5 tane kanal var arkadaşlar. İftira böyle yağdırıyorlar, yağdırıyorlar. Her gün bir şey uyduruyorlar. Uydurun, uydurun. Allah korkumuz yok çünkü. Allah korkusu olmayan insandan ben çok korkuyorum. Hele sizin gibilerinden çok korkuyorum. Vallahi billahi bak. İftira, kuru iftira atıyorsunuz çünkü. Hiç hiç korku yok sizde. Allah korkusu yok. Ben Allah'ımdan, Rabbimden çok korkuyorum. Bu bilinsin yani. Kimseye de hiç atmadım. Neymiş beni çocuklarımla, benim o torunumu bilmem ne. Hadi çıkar ispat çıkar lan. Sen hiç konuşma zaten. Sen hiç konuşma. Daha da torunumu benim bilmem ne yaptı. Ha şöyle yaptı, böyle yaptı. Çıkarsana ispat ya. Bir tane ispat çıkaramadın. Ha? Şimdi de Elif'i yalamaya kalkıyor. Elif konuşmuştur. Doğruları konuşmuştur. Ha? Elif'i hiç yalamaya kalkma. Elif doğruların yanındadır. Benim de bir hatam varsa beni de görmüştür mutlaka.
Tamam. Biz arkada hallederiz onu.
Allah Allah.
Ben doğrusa doğru derim. Yanlışsa yanlış diye söylerim ona zaten.
Ay.
Heh, doğruları konuşun. İnsanlara iftira atmayı bırakın artık. Ha, daha da beni konuşuyor. Daha da yoluk bilmem gelmiş de Ahu'nun kanalına bilmem ne yapmış da bilmem ne yapmış da. İşine baksana sen ya. Ha? Senin küfürlerin var orada. Benim küfür mü var orada? Ahu'nun kanalında şu anda senin küfürlerin var ya. O yayını bile kadını tehdit ettin, kaldırttırdın ya. Sen daha neyin pazarlığını yapıyorsun? Kadını tehdit ettin ya. Daha da beni konuşuyorsun ya. Ben seni ağzıma almak istemiyorum. Midem bulanıyor artık senden ya. Köpek osurdukça yalan söylüyorsun sen ya. Çünkü bir tane ispat çıkaramıyorsun. Sen nasıl ne diyeceksin millete? Git hani beni şikayet etmişsin ya. Evet. Hiç problem yok. Sen zaten şikayete gideceksin. Zaten gideceksin. Bekle ifadeye. Sen de gideceksin. Sen de dolanacaksın oralarda. Çok arayacaksınız beni ama iş işten geçmiş oldu artık. Geçti. Senin iftiralar ne olacak? Atılan o iftiralar ne olacak? Hiçbir tane kanıtın yok önünde ya. Ha? Onları bir başkalar şeyleri bastırmak için HİFA'ya saldırıyorsun şu anda. Ha? O iftiraları attın, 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 onları bastırmak için şu anda HİFA'ya saldırıyorsun. Bunu millet herkes biliyor. Görünen göz kılavuz istemiyor ki. Senin yalan söylediğini, dolan söyle herkes biliyor. Sen kanalına gelenden gidenden anlamıyor musun? Çağıra çağıra insanları getiremiyorsun. Ya git beni konuşma. Verdin mi verdin. Kes sesini otur. Daha da iftira atmaya çalışma. Çok yalancısın. Ahu'nun kanalını geldin sen bastın. Daha bugün konuşuyorsun. Gördüm şimdi, duydum. Daha bugün konuşuyorsun. Sen bastın. Kadını sen tehdit ettin. Evet. Kadın baştan bir korumaya çalıştı beni korkusuna. Korkusuna ne yaptı? Sonra beni engelledi. Ama hiç haksız yere. Buna ne kul razıdır ne Allah razı olur. Anladınız mı? Sen suçlusun. Senin bir tane senin elinde kanıt yok. Kanıt. Önce kanıt çıkaracaksın. Sonra konuşacaksın sen. Sana hiç sen konuşmaya hiç hakkın yok burada. Ben sana bu kadar söyleyeyim. Senin konuşma hakkın yok. Ya siz bu kadar nesiniz ya? YouTube'un siz mafyası mısınız? Neyisiniz siz? Ben anlamadım. YouTube sizi kendinizle mi oynuyor? Bir de yalanlar uyduruyor. Kadir geliyor kanalına. Bu benim şeyim, yeğenim ha. Bu benim kardeşim. O ne o Ahu'yu işte şeyden tanıyorum. Ya senin aynı şekilde yalanları bana da yapıyordun. Benim üstümden de bu yalanları yaptın. Beni korumak neymiş? Korumak için. Yapma kardeşim. Ben her zaman burada barın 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 bağırıyorum ya. Yapmayacaksın. Ben de olsam, Ahu da olsa, biri de olsa yalan söylüyorsun şu anda.
Tamam mı? Kimsenin günahına ortak olmayacaksın ya. İstersin kardeşin olsun, çocuğun olsun. Sen bu yerin üstünü altını bilmiyor musun ya? 60 yaşını geçmişsin, 65 yaşındasın ya. Yazık günah ya. Acıyorum sana. Ya köpek osurdukça yalan. Bugün de diyor, ahu beni diyor radyodan tanıyor diyor. Baksana sen, ay şaşırdık mı? Senin yalanına şaşırdık mı acaba? Aynı devam ediyorsun çünkü. Aynı yalanla devam. Devam. Yürü, yürü. Kimse tutamaz seni. Ha, seni işte anlıyor millet ne yaptığını. Dur da Elif Berberoğlu'nu canlı yapmış bugün arkadaşlar. Ben hiç izlemedim. Daha şimdi izleyeceğim. Çocuklarımı doyurup edip çayımı demleyip öyle izleyeceğim. Ondan sonra arkadaşım konuştuysa doğruyu konuşmuştur. Benim de hatam belki yapabiliriz, insanoğluyuz. Bir hata yaptıysam onu söylemiştir. Ama küs değiliz. Konuşuyoruz, görüşüyoruz. Bir şeyimiz yok yani. Ha, gelip de birisi yazmış, onun için söyledim. Bunun adını geçirdim. Öyle yani arkadaşlar. Kimse kimseye iftira atmaya hakkı yok. Yok. Sen yalancısın. Sen YouTube'da yalancısın. Ben seni biliyorum. Bir ona sarıyor, bir Kıpçağa sarıyor, bir Gülnergiz'e sarıyor. Onlar kadar insan olabilseniz keşke. Keşke. Yok ama. Yok yok. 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 Onlar kadar insan olabilseniz keşke. Bunlar şimdi yerleşti. Şöyle koyayım. Masayı boşaltmam gerekiyor. Çocukları doyuracağım. Kavanoza konacak onlar arkadaşlar. Ondan özellikle o yana geçiriyorum. Bunlar dolaba konacaklar var. Şöyle koyayım. Burada işim yok çünkü benim. Bu kadar yalancılığı nasıl yapabiliyorsun sen ya? Sana şaşıyorum ya. Şaşıyorum ya sana. Hastaneye gideceğim diyor. Oraya gideceğim, buraya gideceğim. Ben de diyor stres vardı diyor. Ya sen stres var da hastaneden beri gelmiyorsun. Nasıl senin Allah korkun yok? Ben buna şaşıyorum. Ben buna şaşıyorum ya. Kola var mı bilmiyorum. Var. Var. Çünkü olduğunu biliyordum ama bitti mi ki diyordum. Varmış. Şuraya bir sileyim arkadaşlar. Ondan sonra şey yapayım çünkü poşetleri getirdim ya. Koyduk, şöyle bir sildirelim ev şeyimizi, masamızı. Çocuklarımı bir doyurayım ondan sonra. Heh. Hadi bakalım.
Bu kadar yalan dolan ya. İnsanlara atmayın şu iftirayı ya. Bu kadar içinizden mi geliyor sizin ya? Ha, bu kadar mı içinizden geliyor? Sakıncalı diye dizi başladı. Çok güzel. Bugün de ne var? Yalnızlar mı? Vallahi bir şey var. Onlara bakacağım bugün. Kimseyi izleyemem herhalde. Bir Elif'i izleyeceğim o kadar. Ay bir tane sinek girmiş. Sinek saf saf sinekler de vallahi. Saftirik saftirik. Şimdi ben turşu falan çıkaracağım. Bir şeyler çıkaracağım. Hadi Ömer Şamil, hadi annem. Hadi ama soğuyor tavuk. Buz gibi ol. Hadi gel Yelda'cığım. Hadi arkadaşlar, ben sizleri çok seviyorum. Bunlar konuş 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 bitmiyor. Boş ver. Allah bilsin, Rabbim bilsin. Ben Allah'ıma havale ettim onları. Devletime verdim. Ne pislikleri varsa orada boğulsunlar. Hadi. Ben edeceğimi ettim. Beni konuşan, beni edenler. Bak bu kadar söylüyorum. Beni bak. Günah bendese bana geçer. Onlardasa onlara geçer. Rabbim var ya bir dert versin hanesinin içine. Beni aklına bile getirmesinler yani. Rabbim beni akıllarına bile getirmesin. Ha, beni konuşanları diyorum. Ha, benim ilancıma gelmeyin lütfen. Bak ileniyorum. Gücüme gidiyor çünkü ileniyorum. Çünkü yok yere bana iftira atılıyor şu anda. Rabbim bir dert versin hanesinin içine. Beni var ya aklına bile getirmesinler. Konuşmasınlar inşallah. Arkadaşlar ben sizleri çok seviyorum ve öpüyorum. Dört yorum bir ekmek diyorum. Hadi bakalım, sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Hatice'de kalın. Hoşça kalın canlarım benim. Hadi bakalım.